Şimdi Kemalpaşa tatlımızın muhallebisini hazırlıyorum ben.
Tamam. Malzemelerimiz de ekrana gelsin. Bu da güzel sütlü bir tatlı.
Evet.
Ona istersen sen başlarken ben de diğer konuğumu davet edeyim. Yine süt ürünleri tabii ki çok fazla kullanıyoruz ama bugün bir peynir cenneti var stüdyomuzda. Peynir severler ekran başına demek istiyorum. Kıymetli de bir konuğum olacak. Gıda mühendisi Nurper Özcan bizlerle beraber. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş buldum.
Gıda mühendisi mi desem, manken mi desem? Ay ne desem bilemedim yani.
Çok mersi, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Aa, uzunuz ya.
<laughs>
Gerçekten tuhaf bir his. Vallahi hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Çok teşekkür ederim.
Gayet iyiyim. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi ülkemizde bazı bölgelerinde aslında tüketilen küflü peynirlerden birazcık bahsedeceğiz. Hani küflenmiş olması sağlıksız olduğu anlamına geliyor mu? Yoksa sadece lezzetini sevenler tüketebilir mi? Bakacağız. Doğal bir peynirin raf ömrünü konuşacağız. Peynir ve zeytin tüketmeden önce suda bekletmek veya durulamamız gerekir mi? Ayrıca mutfağımıza yine sağlık getirecek önerilerde bulunacak. Bunlar da yumurta, peynir, buzdolabında nasıl, nerede saklanmalı? Mesela muz gibi mecburen kopartarak aldığımız meyveleri nasıl ömrünü daha da fazla uzatabiliriz? Bu gibi tüyoları kendisinden alacağız. Stüdyomuzda Kargı tulum peyniri, İsti Çerkez peyniri, eski Trakya kaşarı, Van otlu peyniri, Çıbrıka otlu rula peyniri, Divle obruk tulum peyniri, <laughs> Kars gravyer peyniri, Cevizli sağanaki, Konya küflü peyniri, Şanlıurfa yani gerçekten hiç bilmediğim, benim de daha önce hiç duymadığım peynirlerimiz mevcut.
Evet. Evet.
Ama ondan önce bir tablomuz var. Dünyada peyniri en çok sizce kim seviyor? Bir onun tablosuna bakalım.
Tabii.
Türkiye en az peynir tüketen ülkeler arasında, en çok peynir tüketen ülke ise Fransa'ymış. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz mesela?
Bu tabii şaşırtıcı bir tablo değil. Dünyada yaklaşık 4000 ve üzeri peynir var. Fransa'da ise 360 tane. Yani onlar diyorlar ki biz aslında her senenin bir gününe yetecek kadar peynirimiz var. Yani her gün bir çeşit peynir tüketebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Aramızdaki fark da şundan kaynaklanıyor. Bu arada Anadolu'da yaklaşık 200 çeşit peynir var. Onlar peyniri yemek sonrası tatlı öncesi tüketiyorlar. Hem hazımsızlığa iyi geliyor hem de sindirime yardımcı oluyor.
Hı hı.
Ve damağı nötrleştiriyor. Bizde ise sadece kahvaltılarda tüketiliyor. Lakin onunla beraber bizim ülkemizin zenginlikleri de oldukça fazla. Örneğin yoğurt, kefir, ayran bunları çokça tüketiyoruz. Fransa'da bunlar yok.
Hı.
Evet, oldukça önemli.
Alternatifi de olduğu için aynı zamanda değil mi?
Evet, alternatifi var. Bir de Fransa'da mesela bir peynir dükkanına gittiğinizde Avrupa'nın birçok bölgesinde akşam yediğiniz yemeğe göre peynir seçimi yaparsınız ve kişi sayısına göre bir porsiyonlama alırsınız.
Hı hı. Hmm.
Yani bizdeki gibi şey değil, işte 1 kilo ezine peyniri, 2 kilo çerkez peyniri gibi değil. Günlük ve porsiyon dahilinde yerler.
Aynı zamanda tükettikleri peynirle yani yedikleri yemekleri sindirmek için ona göre çeşitlendirilir. Yarı yumuşak, sert vesaire.
Allah Allah.
Evet.
Ay ne kadar çok şey alternatif var gerçekten.
Evet. Evet.
Şimdi bizim bir sokak röportajımız var bu konuyla ilgili. Ekibimizin elinde 6 çeşit peynirle sokağa çıktı ve tabii ki hangi <laughs> peyniri daha çok sıklıkla tercih ediyorsunuz dedi. Cevaplar buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Tepsimizde gördüğünüz gibi 6 çeşit peynirimiz var.
Evet.
Çeçil peyniri, küflü peynir, eski kaşar, beyaz peynir, lor peyniri ve kaşar peyniri.
Evet.
Bunlardan hangisini en çok tüketiyorsunuz?
Lor peyniri.
Peki en çok nerelerde tüketiyorsunuz bu lor peyniri? Hangi yemek?
Ben Orduluyum. Bizde Karadeniz'de yufka yaparlar. Annem açardı. Bunun içerisine koyarlar. Tereyağıyla güzel olurdu.
Ben en çok beyaz peynir tüketiyorum. Beyaz peynirin iyisi olarak tüketiyorum. Ama şimdi onun yanında da mesela tulum peyniri kullanıyorum. Tulum peyniri hem kahvaltıda kullanıyorum. Bir de makarna falan yapınca da böyle serpince de çok güzel oluyor yani.
Tulum peyniri burada yok ama onu da çok seviyorum.
Evet, evet seviyorum.
Lor.
Lor peyniri.
Evet. Çeçil peynirini kahvaltılık olarak, yani süt ürünlerini çok fazla sevmesem de tercih ediyorum. Kaşar peynirini de daha ziyade tostluk kaşar. Onu kullanıyorum tost yaparken.
Lor peynirini peki nerede tercih ediyorsunuz?
Lor peynirini çoğunlukla böreklerde daha uygun olduğu için. Bir de ben lor peynirinin içine zaman zaman ekmeğimin arasına maydanoz falan doğrayıp öyle de yerim.
Kaşar ve eski kaşar, bu iki peyniri sık tüketiyorum.
Hangi yemeklerde, nerelerde kullanırsınız bu peyniri?
Kaşar peynirini özellikle tostta tüketiyorum. Eski kaşarı da nadir olarak tüketiyorum. Bazen lor peyniriyle börek yapıyorum. Bu şekilde.
Ben genelde lor peynirini tercih ediyorum. Protein oranı yüksek olduğundan dolayı, spor da yaptığımdan dolayı genelde lor peynirini tüketiyorum.
Başka tükettiğiniz var mı?
Arada tost için kaşar peynirini kullandığım oluyor. Onun dışında diğer peyniri çok tercih etmiyorum.
Peynir, kaşar peyniri tostlarda, kahvaltılarda genellikle onları tüketiyoruz.
Beyaz peynirle kaşar.
Çeçil peynirini daha çok kahvaltılarda tüketiyoruz. Küflü peyniri bilmiyorum tadından mıdır nedir, hani tattım hoşumuza pek gitmedi, onun için çok tüketmiyoruz.
Beyaz peynir tüketiyorum. Eski kaşar, taze kaşar. Ben beyaz peyniri kahvaltıda kullanıyorum. Kaşarı da kahvaltıda. Diğer eski kaşarı tost yaparken kullanıyorum.
Tosta tercih ediyorsunuz.
Evet, eski kaşarı.
Peynirler böyle. Şimdi şirden ya da bazı yörelerde kursak olarak bilinen doğal bir maya ile yapılan peynirlerin farkı nedir? Şimdi bu lezzetler, yağ oranları, protein oranları, tuz oranları hep değişiyor değil mi?
Evet.
Birazcık bize anlatır mısınız?
Evet, değişiyor.
Siz çok iç içesiniz tabii.
Tabii. Evet, ben hem Anadolu'da hem de İtalya'da peynirler üzerine, geleneksel ve artizan peynirler üzerine çalışma yapıyorum. Endüstriyel peynirlerden tamamen farklı çünkü artizan peynirler. Bu gördüğünüz peynirlerin hepsi Anadolu'nun farklı bölgelerinden, yörelerinden. Sadece içerisinde Süt, şirden peynir mayası ve tuz olan peynirler.
Peynir.
Endüstriyel üretimlerden tamamen farklı ürünlerdir. Bunların en önemlilerinden bir tanesi de bunlar, hani olgunlaşan peynirlerin içerisinde de bunları ürettiğimiz mesela otlu peynir vardı bir tane hemen.
Şu mu? Şu mu? Yok, küflü bu.
Pardon, Van otlu peyniri, mesela bu peynir, işte Konya küflü vesaire, bunların çoğunda şirden peynir mayası kullanılıyor.
Ha, şu Van. Hı. Kullanılıyor. Mesela bunda da şırdan mayası kullanılıyor.
Evet.
Ama yani bunu mesela benim canım hiç yemek istemez. Yani istemez. Hem
Aslında bu küfleri ne zaman tüketiriz, ne zaman tüketmemeliyiz?
ne? Keçi kokuyor.
Şimdi bir öncelikle şirden peynir mayasıyla yapılmasının faydası ne? Probiyotik bir özellik taşıyor. Bağırsak florasını yararlı bakterileri geliştiriyor ve fermente bir ürün oluyor. Normal endüstriyel mayalardan farklı olarak, mikrobiyal mayalardan farklı olarak.
Hı hı.
Zaten bizim özümüzde Anadolu'da gelenekselde bu tarz üretimler var.
Şimdi bu küf. Küf zararlı değil mi?
Bu penisilin grubu bir küf. Eğer penisiline alerjiniz yoksa doğal olarak oluşan küflerin vücut için zararı yok.
Hmm.
Aksine faydası var. Lakin altını çizerek söylemekte fayda var. Penisiline normalde alerjiniz varsa asla tüketmeyeceksiniz. Mesela bu peyniri, bu gördüğünüz Divli Obruk peyniri, çeçil peyniri tüketmiyorsunuz.
Şunu görelim.
Bunların diğerlerinden farkı bu küfler doğal olarak. Mesela bu peynir mağarada oluşuyor. Mağarada oluşurken dış tarafında öncelikle beyaz, daha sonra yeşil ve dış tarafı kırmızı küflerle bürünüyor. Şimdi peynirin içerisinde biz bu küfü göremiyoruz ama içine sirayet ediyor. Bu da koyundan yapılan daha çok. Türkiye'nin ilk 5, dünyanın ilk 5 peyniri arasına giren coğrafi işaretli bir peynirdir. Oldukça faydalıdır içindeki tirozin aminoasiti sebebiyle. Dolayısıyla
Müthiş vallahi. Yani besin değerleri ne kadar değişiyor değil mi? Yapılışıyla, bekletildiği yerle, coğrafyasıyla.
kesinlikle
Mesela bu.
kargı tulum peyniri.
Bakar mısınız şuna Allah aşkına?
<laughs> Bu
Keçisi üstünde, yemin ederim tövbe yarabbim. <laughs> Ama şey tüyü var burada, ne bu?
içerisinde koyun ve keçi sütünden yapılan bir tulum peyniri var. Dışı da koyun derisi.
Ha, bayağı evet.
Evet, buna koyup olgunlaştırıyoruz ve hani satışı gerçekleşiyor. Bu içerisindeyken aynı zamanda peyniri de koruyor. Yani siz
Ha, onu diyecektim. Neden bu hayvanın şeyiyle bunu kapladık da böyle bekletiyoruz?
mesela şöyle, siz bu tüketici olarak bunu satın aldığınızda üretici bunu deriyle birlikte göndermek durumunda.
Evet.
Çünkü siz bunu deriden ayırırsanız peynir hemen bozulmaya başlayacak.
Ömrü kısalıyor.
Ömrü kısalacak. Yani dolapta saklamak isterseniz ki bu tarz peynirler dolapta saklanmaz.
Hmm. Evet.
10-12 derecede derinin içerisinde mutlaka saklanmalı.
Evet. Peki bir de bu gravyer peyniri ya bunu.
Evet. <laughs>
Keşke yiyebilsem. Keşke yiyebilsem. Artık hiç peynir yemiyorum maalesef.
Bu da gerçekten çok güzel bir gravyer.
Şimdi ben dedim ki ben bu kadar peynir yiyorum. Mesela lor peyniri falan çok seviyorum. 4 aydır artık yani intoleransım yüzünden yemiyorum peyniri.
Evet.
Peki ben ne yiyebilirim diye sordum. Bu hem çölyak hastaları için hem bu tür hassasiyeti olanlar için mesela ne önerebilirsiniz peynir olarak?
Şöyle, laktoz oranı çok yüksektir lor peynirinin.
Lorun.
Evet, lorun çok yüksek. Normalde az önce de izledik. Spor yapanların protein amaçlı tükettiği çok faydalı bir besindir.
Hmm.
Lakin laktoz intoleransınız yoksa, Onun dışında laktoz intoleransınızı biraz azaltmak için ne tüketebilirsiniz?
Hı hı.
Yoğurttan yaptığımız, bizim özellikle köylerde, Anadolu'da yaptığımız çökelek var. Önce yoğurdu yapıyoruz, ardından ondan çökelek yapıyoruz. O yoğurdu yaparken o yoğurt bakterileri laktozu yiyor. Yedikleri için laktoz miktarı azalıyor.
Hmm.
Dolayısıyla ben birkaç gün önce de izlemiştim, yoğurda alerjim var, biraz böyle şişkinlik yapıyor demiştiniz.
Ay biraz şişkinlik mi? Benim bir tane fotoğrafım var.
<laughs>
Bu rejide olması lazım. O fotoğraf bir gelsin yani, şaka falan değil yani bu gerçekten. Normalde ay sen ne kadar şişebilirsin Çağla falan diye ben de dalga geçiyorlar, ölçüyorum. O bağırsaklar öyle bir şişiyor ki istemediği bir şey yediğinizde bunu normal karşılayıp tamam canım birazcık da şişkinliğim var deyip lütfen asla geçiştirmeyin ve bağırsak sağlığınızı düşünerek onun gerçekten o şeyini florasını düşünerek bence beslenelim.
Evet. Evet. Evet.
O fotoğraf gelirse şimdi gösteririm, bayağı şişiyorum.
Çağla Hanım, şöyle bağırsağımızın bir kesiti var bizim. Orada miseller var.
Hmm.
Laktoz, bir süt ürünü tükettiğimizde laktoz oraya geldiğinde eğer biz onu sindiremiyorsak bağırsak, şu kesitte olan bağırsak böyle şişiyor.
Şişiyor. Evet.
Evet, siz ne kadar zayıf ve zarif de olsanız bir şişkinlik yaratıyor orada ve çok büyük bir hazımsızlık yaratabilir.
Tabii.
Dolayısıyla laktoz intoleransınız varsa bu tarz böyle taze peynirler yerine olgunlaşmış peynirler tüketin.
Mesela gravyer tüketebilir miyiz?
Mesela gravyer. Evet, bunlar da uzun vadede olgunlaştıkları için içindeki laktozu mikroorganizmalar parçalıyor.
Hmm. Hı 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 hı.
Parçalayınca o zaman size rahatsızlık yaratan laktoz azalmış oluyor. Mesela Divle obruk peyniri, gravyer, eski kaşarlar, bu tarz ürünler, tulum peynirleri, bunların hepsinde aslında laktoz miktarı oldukça az.
Hı hı. Mesela tüm süt ürünleri çok çabuk bozuluyor. Peynirin de uzun süre kalabilmesi için de çok tuzlu oluyor, değil mi aslında?
Hı hı. Evet.
Peynirde hem çok güzel bir yağ var, hatırı sayılır derecede, hem de tuzlu.
Evet. Hı hı. Hı hı. Aha.
Mesela fazla tuz sağlık açısından da oldukça tehlikeli aslında baktığımız zaman.
Evet.
Miktarı nasıl ayarlayacağız? Ya da Fransızlar gibi <laughs> farklı çeşit peynirler daha az tuzlu, daha az vesaire yağlı gibi mi?
Aslında salamura tarzı dediğimiz tuzlu peynir, özellikle tuzlu peynirler bizim Anadolu'ya ait peynirler. Bir Avrupa'ya gittiğiniz zaman peyniri su içerisine koymazlar. Çünkü tuzlu su içerisine koymazlar. Çünkü kimliğini kaybettiğini düşünürler. Fazla tuzun kimliğini kaybettiğini düşünürler.
Hmm.
Biz de ülkemizde ne yapıyoruz bunu engellemek için? Peynir yapımına uygun tuzlar kullanıyoruz ya da benim önerim, köylerden eğer doğal şirden mayalı peynirler alıyorsanız süte koyun peyniri.
Hı hı. Ha, çok enteresan.
Suda değil, sütte bekletin. Ama laktoz intoleransınız yoksa. Mesela bir parça köy peyniri geldi, salamura peynir.
Hı hı.
Onu lütfen suya değil, süte koyun, bekletin. Tuzunu hızlı bir şekilde salacaktır. Eğer bir diğer alternatif de endüstriyel peynirlerdir.
Hı hı.
Tuz koymazsanız katkı maddesi koymak durumundasınız. Orada siz tercih edeceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.